Kıymetli dostlar, yine güzel bir pazartesi akşamının daha sonuna geliyoruz. Umarım yorulmamışsınızdır. Çünkü pazartesi akşamının sorusu birazdan geliyor. Kıymetli arkadaşlar, görmüş olduğunuz iki adet Wilo pompamız var. Bu Wilo pompalardan bir tanesi şu pompa Viessmann e, bir kazandan söküldü. Yer tipi kazandan söküldü. Bu da bir kombi üzerinden söküldü. Baktığımız zaman elli altı wattlık bir güç e, ortaya koyuyormuş. Bu, bu da elli yedi watt, yani birbiriyle hemen hemen aynı güçteler. Fakat kıymetli arkadaşlar, şöyle baktığımız zaman arka taraftaki pervane çapları birbiriyle uyumsuz. Bu baktığımız zaman çok çok daha küçük bir pervaneye sahip. Buna baktığımız zaman bu nispeten bunun yaklaşık iki katı büyüklüğünde bir pervane sahip. Bunun sebebini kıymetli arkadaşlar sizlere soruyoruz. Bugünün sorusu da bu olsun. Yorum kısmında buluşalım. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.